Türkiye'm TV ve Haber Pars ortak yayını olarak yayın yapıyoruz. Bugün Kutlu Parti Genel Merkezi'nde Sayın Genel Başkan Sayın Profesör Doktor Yusuf Halaçoğlu'nun makamından yayın yapıyoruz. Yeni bir parti ama Yusuf Halaçoğlu hocayı tabii ki bütün Türkiye olarak tanıyoruz. Kendisi bir ilim adamı, bilim adamı, tarihçi, sosyolog, sosyal bilimci, halk bilimci olarak biliyoruz. Kendisinin hem Türkiye ile ilgili hem Türk dünyası ile ilgili çalışmalarının, özgün çalışmalarının olduğunu ve halen bu Türk dünyası ile ilgili birçok kurum kuruluşta, okullarda, üniversitelerde aktif görev icra ettiğini biliyoruz. Evet, yeni bir parti. Partinin bir iddiası var. Öncelikle Türkiye'yi yönetmek gibi bir kapsayıcılıkla bir vizyonu var. Bu çerçevede sorularımızı yönelteceğiz. Sayın Hocam, ülkemiz, yani zannediyorum siz de aynı şekilde yola çıktınız, duruma baktınız ve Türkiye'mizin birçok sorunu var. Kangren olmak üzere, kangren olmuş durumda. Hem devlet bazlı kurum kuruluşlarıyla hem de toplum sosyolojisinin bozulmasıyla ilgili sosyal katmanlardaki insanımızın bozulmasıyla ilgili tespitleriniz olduğunu zannediyoruz. Türkiye'miz nasıl kurtulacak? Sizin mevcut partilerden farklı bir öneriniz, çözüm tarzınız ne olacak?
Evet, biraz önce sizin söylediğiniz gibi gerçekten Türkiye'ye baktığımız zaman şöyle görüyorsunuz. Yani hem ahlaki açıdan, hem siyasi açıdan, hem dini açıdan her konuda aslında biraz deveye benziyor Türkiye. Yani doğru bir yerini göremiyoruz maalesef. Her alanda büyük bir bozulma, eski tabirle tefessüh etmiş bir hal var Türkiye'de. Hiç kimse hiçbir şeyden memnun değil. Yani adaleti olan bir hukuk sistemine sahip olmadığını herkes düşünüyor. O şeyler çıkıyor zaten. Diğer taraftan ekonomi, tarım, hayvancılık, sağlık, aklınıza ne gelirse biliyorsunuz büyük bir çöküş var ülkede. Tabii bunu nasıl kurtaracağız sorusu da var. Ve işte kamuoyu yoklamalarında bu soru sorulduğu zaman bugün %40'lara varan çok büyük bir kesim ki %40 Türkiye nüfusunun %40'lara varan bir kesim artık bu siyasi yapı içerisinde Türkiye'nin kurtulabileceğine inanmadıklarını söylüyor.
Yani bu partilere oy vermem diyor.
Herhangi bir parti tercihi yok, ortada duruyor ve tercih arıyor, parti arıyor.
Evet. Evet.
%40, bayağı bir yüksek bir oran.
%40 çok büyük bir, yani belki de Türkiye'nin en büyük partisi.
Evet.
Partisiz olanlar şu an. Ve tabii biz bu anket içinde yokuz şu an hala, çünkü seçimlere girecek şeyde değiliz. Teşkilatlanmamız sürüyor çünkü. Önümüzdeki günlerde de bitireceğiz nasip olsa, belki o zaman gireceğiz. Şimdi %40 gibi bir kesim, ama bu kesim biliyorsunuz belli ki belli bir eğitim seviyesinde olan insanlar. Düşünüp karar verebildiklerine göre böyle bir yapıları var. Şimdi bizim asıl kitlemiz işte bu tür insanlar. Yani güven duymayan, siyasete güven duymayan, siyasete güven duymayan bu insanlara hedefimiz. Dolayısıyla biz yarın iktidar olduğumuzda eğitimde ne yapacağız? Tarımda ne yapacağız? Hayvancılıkta ne yapacağız? Hukuk sistemimiz nasıl düzene sokulacak?